Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yap videosu çekiyoruz. Bir dakika. Şunu bir sileyim. Şöyle yapayım arkadaşlar çünkü yüzüm görünüyor kapanırsa. Her neyse arkadaşlar, devam edelim. Bugün bir özür videosu ve kendi yap videosu çekiyoruz. Özür videosunun olması sebebi arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorum yani bu sıralar bana uzun zaman geldi. Çünkü artık video çekmeyi daha çok seviyorum. Daha çok hoşuma gidiyor nedense. <gasps> Allah, silikon tabancası arkadaşlar harekete geçmiş. Ben hemen size söylüyorum. Allah, kapatmayı unutmuşum şeyi. Her neyse arkadaşlar, size söylüyorum. Bugün çünkü yani bu sıralar bir sorun çıktı tabletimde. Bu yüzden ben de videoları çekemez oldum. Yani şey, ben silikon tabancasının şeyini bir çıkartayım arkadaşlar. Çünkü çok rahatsız etti beni. Bir garip oldum. Boşa gitmesin diye ben de kapattım. Her neyse, devam ediyorum. Video biraz uzun olursa kusura bakmayın. Her neyse söylüyorum. Videomuz biraz uzun olacak. Evet. Her neyse artık bir konuya geçemedim. <sighs> Neden bu kadar saf bir arkadaşım bilmiyorum. Arkadaşlar tabletimde bir sorun çıktı. Yani Donat TV'nin tabletinde bir sorun çıktı. Onda uygulamalar ve dosyalar çok fazla dedi. Ben tüm dosyaları sildim. Zaten uygulama da yani Google uygulamaları var hep. Onlarda da hep güncellememi istiyor. Oyun oyun yok arkadaşlar. Söyleyeyim, benim tabletimde ben bir tek video çekiyorum. Bu yüzden özel videosu oldu. Her neyse arkadaşlar, bugün ne yapacağımızı size göstereyim. Tabii ki de kurdele yapacağız. Ne? Evet, kurdele yapacağız. Bu videoyu öyle bir şey planlamamıştım aslında. Başka bir şey yapacaktık. <coughs> Boğazımızı temizleyelim. Ve modellerimiz gelsinler. Dım dım çıktı dım dım. Bir dakika, ben çekileyim, şuraya geçeyim. Ah, iyi olur. Hadi gelin lütfen Tavşan Hanım. Tavşan Hanım mı? Çok ayıp. Lütfen ismimle hitap edin. Tavşan Hanım. Kendisi ciddi ve merhaba. Kibar. Dın dın. Dın dın dın. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben normalde bunu model yapacaktım Tavşan Hanım yerine. Çok ayıp. Benim adım Tavşan Hanım değil. Bu siyah beyaz koleksiyondan inek miniş yapacaktım. Ama ikisi siyah beyaz koleksiyonu olmaz dedim. İkisi de şimdi tavşan. Ah. Her neyse, devam edelim. Keşke bunu yapsaymışım. Her neyse, devam edelim. Tavşik değil, yıldız. Adım bir yıldız.
Kendisi biraz sinirli. Ve kanal minişlerinden biri Lena. Ve arkadaşlar, kanal minişlerimin olduğu bir video göstereceğim size. Bir sürü video birikti. <laughs> Çok güzelim, öyle değil mi? <laughs> Ayı gibi gülüyorum artık. Evet arkadaşlar, bu örneklerden bu kadar. Ben size şimdi kurdeleleri göstereyim. Ama bu çok güzeldi. Lena. Lena, bırak şunu. Hayır. Lena, tamam, geri vereceğim. Ah, o zaman al. Oh. Ah, her neyse. Tada. Birincisi böyle bir örnek. İkincisi böyle bir örnek. Bunu ben çok sevdim. Bana vermenin sebebi de bu zaten. Iy, çok kötü görünüyorum. Her neyse. Öf, bir git. Bir tane de böyle. Ben renklerine uygun yaptım. Buna da kırmızı oldu ama her neyse. Şöyle bunları buraya koyalım. Ben müzik açmak için arkadaşlar bunu aldım. Silikon tabancası da olacak ve bir sürü şey olacak. Şimdi size sayacağım. Öncelikle bir tane ip olması lazım. İp veya kurdele parçası, kurdele keserler onlardan da olabilir. Fark etmez. Ben de böyle bir tane vardı. Sonra arkadaşlar pomponlar olabilir. Şöyle şeyler olabilir. Boncuk olabilir. Yani her şey olabilir. Ama küçük olması gerekiyor. Yeter ki küçük olsun. Arkadaşlar, ben pompon yapmayı düşünüyorum. Küçük bir pompon arıyorum şu an. Pomponumuz kayıp. Pompon yok. Ben pompon bulup göstereyim. Evet arkadaşlar, iki tane buldum. Ama ben kırmızı istiyorum. Evet, bir tane de pompon. Bunları şöyle koyalım. Bir tane de lastik. Arkadaşlar, ben renklerine uygun yapmaya çalışıyorum. Mesela bu lacivert olmuş ama bu da kırmızı. Bu da pembe. Evet, ben de bunu siyah buldum. Aslında yılbaşı temalı oldu. Sonra mankenimizi seçeceğiz arkadaşlar. Ve silikon tabancası. Dikkat edin, elinizi ciyak ciyak bağırarak <laughs> yakmayın. Ben kesin öyle olurum. <laughs> Her neyse. Ben silikon tabancasını takıyorum. Evet, bu ısınırken biz de model minişimizi seçelim. Evet arkadaşlar, bir sürü model miniş olabilecek minişimiz var. Ama arkadaşlar, ben uzun süredir oynamadığım iki miniş var. Hem de kulakları tam modele uygun. Sen benim kulağımı büyük mü diyorsun? Birincisi Ceylan arkadaşlar. Ama ben ona Ceylin diyorum. Kısaca bir arkadaşımın adı. Üstelik hem bu minişe de çok benziyor. Kendisi kendisine çok benzetiyorum. Minişler aleminde o arkadaşımı tanıyor zaten. Biz aynı sınıftaydık.
Dık diyorum çünkü şu an farklı sınıflardayız ama hala konuşuyoruz. Diğeri arkadaşlar Bambi ile Gece Çalım'dan Kangi. Aslında arkadaşlar ben bunu çok oynatacağım. Evet. O yüzden Ceylin'i yapmaya karar verdim. <laughs> Sandalye ayağı kırmalıyım. <laughs> Yine taktı bu kız ya. Bir de arkadaşlar bu sandalye ayağı kırma olayı gerçek. Birinci sınıfta mı ne olmuştu? Her neyse. Arkadaşımızı da seçtiğimize göre Allah ben bunu açmayı unutmuşum. Ah tamam. Şimdi bir tane de şundan. Şimdi arkadaşlar öncelikle bunu katlıyoruz şöyle. Arkadaşlar siz çok dikkatli olun. Böyle içeriye doğru katlıyoruz. Durmuyorlar ki. Az sonra ben ciyak ciyak bağırabilirim. Dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar içten yapacağım. Hadi be donat. Allah yaktım elimi. Bir büyüğünüzün gözetimi altında yapın ki ben yapmıyorum manyak gibi. Şöyle. Ve arkadaşlar böyle yapın. Kurdelenizi de lastiğinizi takın. Şimdi arkadaşlar içten yapın. Ve şimdi kurutun. Ah, silikon tabancanızın fişini çekin. Ve bunu birkaç dakikalığına böyle tutun. Ama öncelikle makasınızı almayı unutmayın. Makas demedim ama. Şuradan kesin yoksa kurdeleriniz mahvolabilir. Silikon tabancanıza sakın dokunmayın. Uç kısmından dokunun. Yani bu kısım, bu uç kısım değil. Bekletin biraz soğusun. Biraz soğuyacağını kendiniz hissedeceksiniz. O sırada Allahu Ekber. Çıldırdım galiba ben de. Kurdelenizin ipini veya kurdelenin kendisini kesmeden böyle ondaki küçük silikon parçalarını kesin veya koparın. Nasıl yapabiliyorsanız.
Evet. Şu kısımlar mesela fazla gelmiş. Ama yaptığınız önemli kısımları kesmemeye dikkat edin. Allah, sıcakmış şurası. Ben de saf gibi dokunuyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir kurdele. <laughs> Çok şirin, Allah Allah. Giymek için sabırsızlanıyorum. Yalnız sandalye var mı? Aa, tabii oturman için getireyim. Dur bak. <laughs> Kırmalıyım. Dur Ceylin. <laughs> Ceylin sakin ol. Ne yapıyorsun sen? Sandalye istedim ve siz de bana verdiniz. Yani sandalye ayağını kırıyorum. Ben bunu götüreyim. Evet, kuruduğuna göre biz artık takabiliriz. Arkadaşlar ya böyle takabilirsiniz. Allah, şöyle döndü. Ya da böyle de takabilirsiniz. Arkadaşlar miniş çok güzel oldu. Yok artık. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Bir de arkadaşlar ben bunun kurdelenin tamamen kendisini ben yapmadım. Bunu ben yaptım. Diğerlerini yani bunu kendim yaptım. Bunun kurdelesini ben yapmadım. Bunun da kurdelesini ben nasıl yapayım yani. Ama lastiklerini falan takmayı ben yaptım. Böyle. Bunun da arkası böyle arkadaşlar. Böyle çok şirin oldu. Yalnız bunların hiçbiri eski minişlerden değil. Normal kurdelelerden arkadaşlar. Bu çok benziyor eski minişlerden şu kurdelenin kendisi ama değil. Kocamandı kendisi. Hatta diyorum ama siz bilmiyorsunuz ki size hiç göstermedim. Galiba bir güncelleme gibi bir şey geldi arkadaşlar. Ben de bunu açacağım dedim, açmadım. Bir de arkadaşlar bir sonraki videomda Minişler Alemi TV'den görmüşsünüzdür. Yastık yapımı videosu çekeceğim. Ama ondan gördüm arkadaşlar. Biraz kopya oldu. Hatta biraz değil. Ondan gördüm. Ben de yapayım dedim. Bari videoyu çekeyim dedim. Ama benimkiler böyle pomponlarla olacak. Arkadaşlar onun videoları da çok komik <laughs> oluyor. Umarım izlersiniz. Videoları güzel ve eğlenceli. Ve yapım videolarını çekmeyi seviyor galiba. Yani umarım öyle. Şöyle bir şey olacak galiba. Bakalım nasıl olacak. Bir diğer videomda göreceksiniz. Ve arkadaşlar bu Minişler Alemi TV'den gördüm. Söyleyeyim. Söyleyeyim. Üzülmesin. Her neyse arkadaşlar bir diğer videomuzu görürsünüz umarım. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.